Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde hatırlatmalarımızı yapıp e, videomuza geçeceğim. Kanalımıza destek olmak, olmak için abone olabilirsiniz. Hemen altta abone ol butonumuz mevcut. E, Ensari videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz, gelsin veya gelmesin şeklinde. Onun dışında videomuzu beğenebilirsiniz. Mesela iki yüz kişi beğenirse iki yüz kişi gelmesini, iki yüz elli kişi beğenirse iki yüz elli kişi gelmesini istiyor diyebiliriz. Talepleriniz doğrultusunda e, video hazırlamaya devam edeceğiz. Onun dışında kanal üyelerimize destekler için teşekkür ederiz. Şu anda üç tane arkadaşımız kanalımıza üye olmuş. Sizler de kanalımıza destek olmak için üye olabilirsiniz diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ee, bildiğiniz gibi şu şekilde dört tane tabloda hisseyi incelemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde incelemeye devam edeceğiz. Ee, öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. E, alalım mı satalım mı, ekleyelim mi, ne yapalım gibi sorulara ben cevap veremem. Ben kendi stratejimi söyleyebilirim. Uygulamak veya uygulamamak size kalmış. E, isteyen istediği yerden satabilir arkadaşlar. E, zaten küçük yatırımcı fazla satmadığı hisseyi, ona da bugün değineceğiz. En solda derinlik tablomuz, onun yanında takas analizi tablomuz, onun yanında kademe analizi, en sağda ise aracı kurum dağılımı mevcut. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Şu şekilde derinliğimizi inceleyelim isterseniz. Yakınlaştıralım görmeyen arkadaşlar için. Çünkü yazılar bazen gözükmeyebiliyor küçük olduğu için. Toplamda üç bin iki yüz altmış adet üç bin iki yüz altmış adet emir, bir milyon beş yüz seksen dört bin yüz seksen dokuz lot beklemekte. Toplam tabandan tavana kadar bir milyon beş yüz seksen sekiz bin lot beklemekte arkadaşlar. E, tavan gayet güzel kapattı. Ortalama bir buçuk milyon lotun kalması tavanda gayet güzel. Zaten e, yüz bin lot kalsa bile arkadaşlar tavan yapmaya gerekli. Bir lot kalsa onunla bile tavan olabilir. Kimse satmadığı sürece. O yüzden buna takılmamak lazım. Önemli olan emir adetine baktığımız zaman üç bin iki yüz altmış adet, üç bin iki yüz altmış adet emrin olması gayet güzel. Mesela bir buçuk milyon lot var ya, buradaki emir sayısı bin olsaydı veya bin beş yüz olsaydı sahte emir e, koymuşlar diyebilirdik. Ama emir adeti sadece üç bin iki yüz altmış olduğu için e, sahte emirden ziyade küçük yatırımcı hisseyi almaya çalıştığı için emir adeti fazla, lot sayısı da bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. E, yani hisseye talep var. Bu da gayet güzel. Şimdi takasına baktığımız zaman e, Ziraat'ın takası kaçtı? yüzde otuzdu. Şu an yirmi dokuz nokta otuz sekiz. Küçük yatırımcı hisselerini çok fazla satmıyor arkadaşlar. Bu gayet güzel. E, sabah tavan bozuldu. Tavan nasıl bozuldu onu açıklıyorum şimdi. Onun için şu şekilde aracı kurum dağılımına geçelim isterseniz. E, Yapı Kredi altı yüz yedi bin lot satın aldı bugün. Yapı Kredi tahtada çok fazla yoktu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Deniz tahtadaydı zaten. Meksa tahtadaydı. Meksa dün biraz satış yapmıştı. Onun dışında arkadaşlar A bir Capital ve Invest de bugün tahtaya geldi. Ama tavan olmasının ve hissenin hızlı bir şekilde yükselmesinin altında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi Yapı Kredi ve Deniz'in yüklü alım yapması.
E, kurumlar arasında tahtayı baskılamaya çalıştı sabah. E, kurumlar tahtayı baskılamaya çalışınca Yapı Kredi ve Deniz alışa geçti arkadaşlar. Yapı Kredi'nin alımıyla e, bazı aracı kurumlar hisseyi düşüremeyeceğini anladı ve onlar da alım yönüne geçti. E, alımlarını yaptı arkadaşlar. Hisse zaten bir kere tavana kilitlediği zaman ondan sonra tavanı bozmadı. Satıcıya baktığımız zaman Vakıf, Ziraat, Garanti, Ak Yatırım, Halk Bankası var. E, bu şekilde olması da gayet güzel arkadaşlar. E, çok fazla bir satış olmadı. Zaten küçük yatırımcı hisseye güvenmeye başladı. Mesela Gürsel Turizm'de ne olmuştu? Adamlar hisseye güvenmediği için satmaya başladı. Bunda öyle bir durum yoktu arkadaşlar. Küçük yatırımcı hissesine güvendi, hissesini satmadı. Zaten şu anda küçük yatırımcı satış yönünde olsaydı vakıfın takası yüzde on dördün altına düşerdi. Ziraatın takası yüzde yirmi yediye, yüzde yirmi altıya kadar düşerdi arkadaşlar. Bu takasların yüksek olması küçük yatırımcının hissesine sahip çıktığını göstermekte bize. Kademe analizine baktığımız zaman tavandan bir milyon sekiz yüz on üç bin lot işlem görmüş. Onun altında kademelerde de işlem görmüş. Şu kademelerde zaten bin, beş bin, dört bin lot var. Bu kademeler hızlı bir şekilde geçildi. on sekiz elli lira işlem gördü arkadaşlar. on yedilere, on yedi elliye kadar hisse salmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan güçlü bir yükseliş yaptı. Toplam hacme baktığımız zaman lot hacmi üç milyon altı yüz otuz üç bin lot hacmi mevcut arkadaşlar. T L bazında da altmış beş milyon dokuz yüz iki bin sekiz yüz doksan yedi T L'lik bir hacime ulaştı. Hacim gayet yüksekti. Alıştaki lotlar dokuz yüz seksen dört bin, satıştaki lotlar iki milyon yüz doksan iki bin. Şimdi hisse tavan kapattığı için herkes tavandan malını sattı. O yüzden satışlar fazla. E, pek bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi önemli sorulardan bir tanesi. Bu hisseyi cuma günü tavan bozdurtabilirler mi? Bozabilir mi? Veya e, satarım mı, ne yapalım diye çok soru gelecek arkadaşlar. Tabii ki alım, alıp satmak tamamen size kalmış. Yani bana birkaç arkadaş mesaj attı. Tavan bozdu. E, aldım diye. Birisi tavan oldu, sattım yazmış. İsteyen alabilir, isteyen satabilir. Ona diyecek sözümüz yok ama e, strateji belirleme konusunda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela e, yedi yüz T L, altı yüz elli T L'lik hisseniz var diyelim. Ana paranız kaçtı? dört yüz altmış. Şu an yüz elli yüz altmış T L kazancınız var değil mi? Risk almak istemiyorsanız, hissede para kaybetmek istemiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. yüz elli T L karınızı satabilirsiniz arkadaşlar. Buna kar alma diyebiliriz yani. Kazancınızı aldığınız zaman hisse düşse de siz ana paranızdan bir şey kaybetmezsiniz. Bu şekilde riski minimalize edebilirsiniz. Yani yine para kaybedersiniz ama kazançtan kaybedeceğiniz için size dokunmaz yani. O yüzden e, güzel bir strateji olabilir arkadaşlar. Ben bunu e, halka arz olsun her hissede yapmaktayım. Mesela on bin T L'lik aldıysam e, yedi yüz T L kazandım diyelim. Ben o yedi yüz T L'yi çekerim arkadaşlar. on bin T L yine içeride kalabilir. Hisse tabana gitti diyelim. Oradaki haber düşü tabana gitti. Ben bin T L kaybedeceğime yedi yüz T L kazancımı çektiğim için üç yüz T L kaybederim. Bu şekilde riski minimalize edebilirim. Siz de bu şekilde kendinize strateji belirleyebilirsiniz. Sizin kafanıza yatan en mantıklı neyse onu yapabilirsiniz. Onun dışında e, muhtemelen baskılama gelirse Cuma günü de ilk iki üç dakika tavandan işlem görmeyebilir. Düşme ihtimali var arkadaşlar. Ama e, Yapı Kredi gibi kurumlar, bankalar alıma geçerse e, hızlı bir şekilde yükselebilir. İş yatırımın gelmesi güzel olabilir arkadaşlar tahtaya. Piyasa yapıcı bir kurum iş yatırım. E, tahtaya gelirse daha güvenli olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü bankalar böyle e, fazla şey yapmaz arkadaşlar. Volatilite oluşturmaz. Daha sakin hareket ederler. O yüzden bankaların gelmesi daha güvenli hisseye. Zaten Smart'ta da güzel bank, beş tane büyük banka geldi. Bu şekilde güzel bir şekilde tavanı kilitledi o da. E, dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde hissenin tavan bozması ve lot hacminin yüksek olması bir yandan güzel aslında. Neden güzel? Çünkü panik yapan tayfa dökülüyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Panikçi tayfa hemen tavan bozunca satan tayfa, sabrı olmayan tayfa e, sürekli dökülüyor arkadaşlar her geçen gün. Bunların dökülmesi de e, yatırımcı, uzun vadeci veya orta vadeci hissenin kıymetini bilen arkadaşların işine gelmekte zaten. Bu yüzden hani tavan bozması bence güzel yani milleti biraz panikletmesi, e, gerçek yatırımcıları tahtada bırakıp panikçileri e, tahtadan atmak için gayet güzel. E, dediğim gibi hisseye sahip çıkmakta fayda var arkadaşlar. Hisseye güveniyorsanız sahip çıkın. Bir de şöyle arkadaşlar var, hani başkasının demesiyle hisse alıp satan. Arkadaşlar başkasının demesine kulak asmayın. Siz bir hisseye güveniyorsanız alın, güvenmiyorsanız almayın. Bu başbakan da dese siz o hisseye güvenmiyorsanız almayın arkadaşlar. Gerçi başbakan kalmadı da işte e, çok yetkili biri de dese, yani çok güvendiğiniz biri de dese o hisseye inanmıyorsanız, siz analiz etmediyseniz lütfen alım yapmayın. Sadece güvendiğiniz hisseye alım yapın. Para kaybetseniz de güvendiğiniz hisseden kaybedin. Onun dışında dediğim gibi bu şekilde Cuma gününün tavan bir şekilde atlatabilirsek arkadaşlar, benim düşüncem Salı gününe kadar e, momentum devam edebilir. E, pazartesi günkü duruma da bağlı ama Cuma günü çok çetin bir gün geçecek arkadaşlar. Cuma günü çok önemli. E, panikle alım satım yapmayın. Alım satım yaparken panik yapmamakta fayda var. Gayet e, sakin olmanızda e, fayda var arkadaşlar. Sakin olursanız daha güzel karar verebilirsiniz diyelim. Dediğim gibi Cuma gününü atlatırsak önümüzdeki hafta için güzel şeyler söyleyebiliriz. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Halka arzlar için derinlik ve aracı kurum dağılımını anlık olarak paylaşmaktayız. E, Telegram kanalımıza da yorumlara sabitlediğim linkten katılabilirsiniz diyelim. E, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı desteklemek isteyen arkadaşlar katıl butonuna tıklayabilir diyelim. Herkese iyi günler.